Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Ben Koray K. İngilizceyi en kolay ve en hızlı yolla öğrenme metotlarımı gösterdiğim videolarıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz derslerimiz birikiyor, devam ediyor. Bunları takip ettiğinizi umuyorum ve buraya kadar geldiğinizi umuyorum. Siz de fark ediyorsunuzdur, İngilizceyi gerçekten çok kolay ve hızlı öğreniyorsunuz. Hatta daha çok tekrarla bunu daha da hızlandırabilirsiniz. Bugünkü dersimizin konusu can ve can't ekleri olacak. Bunlar nedir? Olasılıkları veya imkansızlıkları bildiren cümle yapısı oluyor. Can ve can't. O zaman hadi hemen bugün dersine de geçelim. Can ve bunun olumsuzluk hali de cannot ya da bunun kısası olarak da can't. Buna İngilizler can't derler. Fakat biz tabii ki İngiliz aksanı öğrenmiyoruz. Amerikan İngilizcesi öğreniyoruz ve Amerikan aksanı öğreniyoruz. İşte biz de o yüzden can't diyeceğiz ama bu da aklınızda kalsın. Yani can't diye duyarsanız bir yerde bu yanlış değil. Bu İngiliz aksanıyla işte Avustralyalıların ve İngilizlerin, işte İrlandalıların, Kuzey İrlandalıların kullandığı aksanlarda bu can't oluyor. Fakat Amerika'da, Kanada'da Amerikan İngilizcesi konuşulduğu için onlar can't diyor ve tabii ki ana dil İngilizce olmayan birçok insan da genelde can't der buna çünkü o daha kulağa hoş gelen bir kelime oluyor. Can't ne oluyor? Mesela can deyince kendi kullanılan cümlelerde bir şey yapabilirim, edebilirim anlamına geliyor. Can't derseniz de yap- yapamam, edemem. Yani bir şey olasılığı var mı yoksa yok mu, imkansızlık var mı? Onu gösteren can ve can't takıları oluyor. O zaman hadi gelin bunlarla cümle kurmaya başlayalım. İlk önce her zaman olduğu gibi öznelerimizi yerleştiriyoruz. Bunlar neydi biliyoruz? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Yani I, you, he, she, it. Bunlar artık biliyorsunuz erkek, kız ve hayvanlar için ve cansız varlıklar için. We, biz, you, siz, they de onlar oluyor. Biliyorsunuz you değişmiyor. Sende de you, sizde de you oluyor. Bu yardımcı fiil tabii ki. Can kullandığımız zaman, can'le yaptığımız zaman bir şeyi yapabilirim, edebilirim. Yani mümkün veya işte bir şeye kabiliyetim var, bunu becerebilirim manasında kullandığımız cümleler oluyor. O zaman ne yapıyoruz burada? Hemen özneden sonra can koyuyoruz. I can, ben yapabilirim. You can, sen yapabilirsin. He can, o yapabilir. She can, o yapabilir. It can, o yapabilir. We can, biz yapabiliriz. You can, siz yapabilirsiniz. They can, onlar yapabilir. Gördüğünüz gibi çok basit. Yani bu üçüncü tekil şahıslarda değişmiyor. Hepsinde can, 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 can olarak gidiyor. Bundan sonra ne yapacağız? Tabii ki fiilimizi koyacağız. Yani eylemimiz ne? Ne yapabiliyoruz veya ne yapamıyoruz? Ne diyelim biz? Futbol oynayabilirim. Çünkü herkes futbol oynayamaz. Herkeste o kabiliyet yok. Kimisi oynayabilir, kimisi oynayamaz. Bunu ifade edebilmek için yani bunu becerebilirim, bunu yapabilirim veya ne diyeyim gitar çalabilirim. Mesela herkes gitar çalamaz. Bu da herkes yapabileceği bir şey değil. Bunda veya bir şey yapabileceksiniz. Ne diyebilirsiniz? Sana kahve hazırlayabilirim. Mesela kibarlık olsun diye söyleyebilirsiniz. Bu tip cümlelerde yani bu tip anlam ifade eden cümlelerde bu kalıp kullanılıyor. O zaman biz ne diyelim bugün? Futbol oynayabilirim diyelim. Ne diyelim? O zaman play football. Futbol oynamak play. Play fiiliyle kullanılır. I can play football. Bu arada futbol kelimesi e, Türkçe'de futbol diye kullanıyoruz fakat e, İngilizce'de bu soccer olarak kullanılıyor. Fakat biz burada yine futbol olarak kullanalım. Normalde Amerika'da futbol deyince Amerikan futbolu anlaşılır. Yani hani böyle koşarak birbirlerini iterek oynadıkları futbol var ya, bir topun peşinde böyle oraya buraya atıyorlar. Böyle ayakla oynanan futbol değil bu. E, Amerikalıların kullandığı. Biz kafamızı karıştırmayalım. Biz Türkiye'de oynanan futbol olarak düşünelim bunu. O şekilde düşünelim. Biz çünkü burada cümle yapısını öğrenmeye çalışıyoruz. Şu an mantıklı şeylerle gitmiyoruz. I can play football ki bu da mantıksız değil bu arada. O zaman Amerikan futbolu oynamış diye düşünebilirsiniz. O şekilde algılayabilirsiniz. Ben futbol oynayabilirim. You can play football. He can play football. She can play, hepsini birlikte yazalım. Football. We can play football. You can play football. They can play football. Evet, üzerinden geçelim tek tek. I can play football. Ben futbol oynayabilirim. You can play football. Sen futbol oynayabilirsin. He can play football. O futbol oynayabilir. Aynı şekilde she can play football. O kızlar için futbol oynayabilir. It can play football. O futbol oynayabilir. We can play football. Biz futbol oynayabiliriz. You can play football. Onlar futbol oynayabilir. They can play football. You can play football. Siz futbol oynayabilirsiniz. They can play football. Onlar futbol oynayabilir. Evet, bu yapıda olumlu cümlelerimizi bu şekilde kuruyoruz. O zaman olumludan sonra neye geçeceğiz? Tabii ki olumsuza geçeceğiz. Şimdi gelin ona bir göz atalım. Olumsuz yapmak için ne yapıyorduk? Not takısını kullanıyorduk. Her zaman da her cümle kalıbında bu böyle. Not takısı geldiği zaman cümlemiz olumsuz oluyor. O zaman gelin yine öznelerimize başlayalım. I, ben, you, sen, he, she, it, o, we, biz, you, siz, they, onlar. Yapımız neydi? Can. O zaman I can diyoruz. You can, he can, she can, it can, we can, you can, they can. Ne oluyor? Olumsuz yapacağız. Ne dedik? Not takısı getiriyoruz. O zaman can'den hemen sonra not diyeceğiz. I cannot. You cannot. He cannot. She cannot. It cannot. We cannot. You cannot. They cannot. Fiilimiz neydi? Futbol oynamak. Play football. O zaman hemen devamında play football diyeceğiz. I cannot play football. You cannot play football. He cannot play football. She cannot play football. It cannot play football. We cannot play football. You cannot play football. They cannot play football. Tekrar üzerinden geçiyoruz. I cannot play football. Ben futbol oynayamam. You cannot play football. Sen futbol oynayamazsın.
He cannot play football. O futbol oynayamaz. She cannot play football. O futbol oynayamaz. It cannot play football. O futbol oynayamaz. We cannot play football. Biz futbol oynayamayız. You cannot play football. Siz futbol oynayamazsınız. They cannot play football. Onlar futbol oynayamaz. Ne demiştik? Can, can't dedik. Bu olumsuz cannot diye tabii ki normal kuruluyor. Fakat biliyorsunuz yardımcı fiille not birleşiyor, kısalaşıyor. Burada da ne oluyor? Cannot birleşiyor ve can't oluyor. Bunun sonunda ne olduğu için o baştaki ne de gidiyor o ile birlikte ve sadece t kalıyor. Can't oluyor. Fakat daha önce söylediğim gibi biliyorsunuz İngilizler bunu can't diye okuyorlar. Ama biz Amerikan aksanı ve Amerikan İngilizcesi öğreniyoruz. O da aklınızda kalsın. Fakat can't diye kullanacaksınız ya da istiyorsanız siz can't diye kullanabilirsiniz ama Amerikan aksanı konuşurken can't derseniz biraz garip durur. O yüzden İngiliz aksanı konuşmanız lazım veya başka bir aksan konuşmanız lazım ki can't diyebilirsiniz. O yüzden siz bunu can't diye öğrenin. Dünyanın çoğu bunu can't diye kullanıyor zaten. I cannot play football. Şu not'ları silip birleştirelim hepsini. N ve O düşüyor. T kalıyor. I can't play football. Ben futbol oynayamam. Daha önce söylediğim gibi yani konuşma dilinde bu şekilde kullanılır. I cannot play diye kullanılmaz. O sadece bir cümleyi vurgulamak istediğiniz zaman not, I cannot diye uzatarak söylersiniz ki işte o an bir şeyi vurguluyorsunuz gibi oluyor. You can't play football. Sen futbol oynayamazsın. He can't play football. O futbol oynayamaz. She can't play football. O futbol oynayamaz. It can't play football. O futbol oynayamaz. We can't play football. Biz futbol oynayamayız. You can't play football. Siz futbol oynayamazsınız. They can't play football. Onlar futbol oynayamaz. Olumsuz cümlemiz de bu şekilde kuruluyor arkadaşlar. O zaman sırada ne var? Tabii ki soru cümlesi. O zaman hemen soru nasıl yapıyoruz ona geçelim. Soru cümlesi yaparken biliyorsunuz yardımcı fiil başa geliyor. O zaman burada da can takısı tabii ki başa gelecek. Ama biz yine öznelerle başlayalım. İşte neydi öznelerimiz? I, ben, you, sen, he, o, she, o, it, o, we, biz, you, siz, they, onlar. Yardımcı fiili başa getiriyorsak ne yapıyoruz? Can diyoruz buraya. Can I oluyor. Can you oluyor. Can he, can she, can it, can we, can you ve can they. Soru bu şekilde yapıyoruz. Soru bu şekilde yapıyoruz artık biliyorsunuz. Yani yardımcı fiil başa geliyor. Bu da soru şekli oluyor. O zaman hemen arkasından özneden sonra da fiilimizi yerleştiriyoruz. Fiilimiz neydi? Futbol oynamak yani play football. O zaman ne diyoruz? Can I play football? Can you play football? Can he play football? Can she play football? Can it play football? Can we play football? Can you play football? Can they play football? Hemen üstünden geçelim. Can I play football? Ben futbol oynayabilir miyim? Can you play football? Sen futbol oynayabilir misin? Can he play football? O futbol oynayabilir mi?
Can she play football? O futbol oynayabilir mi? Can it play football? Yine aynı şekilde o futbol oynayabilir mi? Can we play football? Biz futbol oynayabilir miyiz? Can you play football? Siz futbol oynayabilir misiniz? Can they play football? Onlar futbol oynayabilirler mi? Evet, sorularımız da bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Sırada ne kaldı? Sorudan sonra olumsuz soru nasıl yapıyoruz? Şimdi ona bir göz atacağız. Evet, soru cümlelerinden sonra ne var arkadaşlar sırada? Olumsuz soru yapmak var. İşte olumsuzu nasıl yapıyorduk? Not takısı getirerek bir cümleyi olumsuz hale getiriyorduk. Her tense'de her zaman da bu aynı şekilde gerçekten değişmez. Not takısı geldiği zaman o cümle yapısı olumsuz oluyor. O zaman hadi gelin şimdi olumsuz soru nasıl yapıyoruz? Ona bir bakalım. Öncelikle öznelerimizi yerleştirelim. I, ben, you, sen, he, o, she, o, it, o, we, biz, you, siz, they, onlar. Soru yaparken ne yapıyorduk? Başa can koyuyorduk. Yine aynı şekilde yapacağız. Can I, can you, can he, can she, can it, can we, can you, can they. Olumsuzluk takımımız neydi? Bir kez daha hatırlıyoruz. Not. O zaman özneden hemen sonra not takısını getiriyoruz. Can I not, can you not, can he not, can she not, can it not, can we not, can you not, can they not. Böylece olumsuz soru yapısını geliştirmiş olduk. Bunun devamında ne geliyor? Fiil geliyor, yani yaptığımız eylem geliyor. O da neydi? Futbol oynamak, yani play football. Hemen arkasından play football diyoruz. Can I not play football? Can you not play football? Can he not play football? Can she not play football? Can it not play football? Can we not play football? Can you not play football? Can they not play football? Tekrar üzerinden bir geçelim. Can I not play football? Ben futbol oynayamam mı? Can you not play football? Sen futbol oynayamaz mısın? Can he not play football? O futbol oynayamaz mı? Can she not play football? O futbol oynayamaz mı? Can it not play football? O futbol oynayamaz mı? Can we not play football? Biz futbol oynayamaz mıyız? Can you not play football? Siz futbol oynayamaz mısınız? Can they not play football? Onlar futbol oynayamaz mı? İşte olumsuz yapımızda her e, tense'de her zamanda olduğu gibi bu şekilde zaten belli bir matematiksel yapısı var her tense'in. Aynı şekilde her tense'in zamanı yardımcı fiilini koyuyorsunuz. Gerekli uygun fiili yerleştiriyorsunuz. İşte o zaman da kendi haline almış oluyor. Fakat her zaman söylediğim gibi böyle uzun uzun genelde konuşma dilinde pek kullanılmaz. Sadece her zaman söylediğimiz gibi bir şeyi vurgulamak istiyorsanız böyle uzun uzun kullanırsınız. İşte o yüzden de konuşma dilinde yine şu can yardımcı fiiliyle not birleşir ve can't olur. Hepsini o şekilde yapalım şimdi arkadaşlar.
Neydi? Can'le not birleştiği zaman, şunları da silelim, daha düzgün yazalım. Yani sığmayacak buraya çünkü. Can'le not birleştiği zaman N ve O düşüyor, T kalıyordu ve can't oluyordu biliyorsunuz. Can't I, can't you, can't he, can't she, can't it, can't we, can't you, can't they. Can't I play football? Ben futbol oynayamam mı? Can't you play football? Sen futbol oynayamaz mısın? Can't he play football? O futbol oynayamaz mı? Can't she play football? O futbol oynayamaz mı? Can't it play football? O futbol oynayamaz mı? Can't we play football? Biz futbol oynayamaz mıyız? Can't you play football? Siz futbol oynayamaz mısınız? Can't they play football? Onlar futbol oynayamaz mı? Evet arkadaşlar, olumsuz soruda yardımcı fiille not ekisinin birleştiği şekilde cümle yapısı da bu şekilde oluyor. Böylece bu dersimizin de sonuna geldik. Fakat tekrar diyorum yine bu videoları, bu dersleri bir kere izlemekle olmaz. Üzerinden geçmeniz lazım. Birkaç kez izleyin. Anlayamadığınız yerlerde durun. Tekrar başa alın, izleyin. Çünkü bu video böyle bir şansınız var. Anlamadan bir konuyu asla videoyu atlamayın. Diğer videoya geçmeyin. Mutlaka her konuyu anlayın. Anlayamıyorsanız yorumları bana yazın. Anlayamadığınız yerleri size yorumlarda açıklamaya çalışırım. Ee, ve bol bol kelime çalışın. Kelime öğrenin. Günde on tane kelime öğrenseniz ayda üç yüz kelime yapar. Bu da bayağı bir büyük dağarcık olur. Yani eğer söylediklerimi yaparsanız işte İngilizce gerçekten en iyi ve en kısa şekilde öğrenirsiniz. Öncelikle İngilizce konuşulan, altında Türkçe altyazılar olan filmler izleyin ki üstte konuşulanın tam Türkçesini aşağıda görün. Ona göre kafanızda neyin nasıl çevrildiğini canlandırmış olacaksınız ve İngilizceyi daha iyi kavrayacaksınız. O zaman ne yapıyoruz? Dersleri dinlemeye devam ediyoruz. Videolarımı takip edin. O yüzden takip butonuna basın ve aynı zamanda beğenmeyi sakın unutmayın. O zaman diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.